Arkadaşlar ben Ömer. Bugün hediye oyunu oynayacağız. Herkes e, biz böyle hediyeler alacak böyle. Şu an Migros'tayız. Hediyeler alacak, sonra bir tane oyun oynayacağız. O hediyeler birisine gelecek işte. Neyse şimdi Migros'a geçelim. Merhaba arkadaşım. Like atıp abone olmayı unutma lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Merhaba. Burada yanımda da annem var, halam var ve Önder var. Arkadaşlar şu an ne alacağımızı seçeceğiz. Arkadaşlar buldum. Şundan alacağım. Tabii komik şeyler de olmalı ama ben bundan alacağım. Neyse. Arkadaşlar bu sefer vazgeçtim. Onu babaanneme aldık. Şöyle pipet alacağım. Neyse durduruyorum. Diğerisini babaanneme aldık. Ona göre. Çünkü şey için onu vazgeçtik. Babaanneme aldık. Şimdi dediğim gibi pipet aldık. Sesi söyledim çünkü kimse duymasın. Şimdi eve kasaya gidiyoruz. Sonra eve gideceğiz ve oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bir sürü hediyeler aldık. İşte bazı yerlerde Önder'i falan halamı kandırdık. Şimdi eve gelince videoyu yeniden açacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü kimse abone olmuyor. Lütfen abone olup like atın. Şimdi arkadaşlar eve, eve geldik.
Ben en son.
Şimdi hediyelerimiz şurada. Evet arkadaşlar şimdi dizdik.
Ben bunları aldım.
Böyle. Şimdi zarlarını getiriyorum oyunun.
Bir dakika, başlatma.
Şimdi evet arkadaşlar şimdi halam anlatıyor oyunun kurallarını.
Zaten belli.
Hediyelerimizi aldık, ortaya koyduk. Şimdi iki turda oynayacağız oyunu.
Ne?
Birinci turda altı atan sırayla zar atılacak, altı atan bir tane hediye alır istediğini.
Evet.
Sonra hediyeler bitince ikinci tur başlar. Bir atan verir. Üç atan takas alır, verir. İstediği kişiye verir, istediği kişiden takas yapar.
Önder gözükmüyorsun.
Beş atan ise istediği kişiden istediği hediyeyi alır. Şimdi başlıyoruz. Hadi zarlar.
Şimdi arkadaşlar ilk bende oluyor.
Tamam. Sonra işte sonra ben sonra anne.
Sonra anne. Tutuyorum.
At bakalım.
Beş çıktı.
Beş.
Geç, pas. Ben atıyorum.
Hayır be, beş alıyorduk ya.
Birinci turda altı alır.
He tamam. Altı.
Altı, Allah! Ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Halam.
Ay, Lipton istiyorum.
Şimdi halam Lipton aldı. Aa, göstereyim.
Önder.
Bunu geri alacağım ben.
Oyun çok yavaşlar. Nerede zar?
Ben?
Halam şimdi Lipton aldı.
Nerede? Zarı kaybettik.
Göstereyim efendim.
Burada. Ben atıyorum.
Şimdi sıra Önder'de.
İki.
İki çıktı Önder'e.
Pas. Hadi çabuk çabuk atıyoruz artık.
Anne.
Hemen atan alır.
Altı.
Atan alır.
Evet. Tamam.
Bu arada her tur bir tane istediğimizden bir parça yiyelim.
Sıra bende.
<laughs> Güzel oldu.
İki.
Üç.
Altı.
Kaç çıktı?
Üç. Takas. Takas. E hala niye takas yapmadı?
Oho, çok uzun. Hayır, daha topluyoruz.
He doğru.
Aa doğru.
Ömer aldı orada.
At Ömer, at.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Atıyorum ama like atıp abone olmayı unutmayın.
Beş.
Evet. Ya.
Siz bana abone olun, bana.
Ya.
Altı. Üç.
Üç.
Annemde sıra.
Biraz hızlı mı gitseydik? Bir, bir numara daha verelim.
Beş.
Arkadaşlar.
Bir ile altı atan.
Halacığım beni göster.
Tamam.
Şimdi
Bir ile altı atan çok yavaş gidiyor.
bu kadar hem abone olun hem de like atın.
Kurala biraz ilave yaptık.
Hı hı.
Bir, al hadi bir ile altı.
Ya.
Bir al.
Kural değiştirdik.
Aa.
Hemen hemen çabuk çabuk.
Oraya aldım.
Tamam.
Çabuk, vakit yok.
Beş istemiyorum.
Ruffles.
Al çabuk çabuk.
Önder'de halacığım Önder'i göstereceksin.
Beş.
Annem.
Ya buradan görüyor işte.
Beş. Bu ne ya?
Hadi.
Beş. Bence bir şey değil.
Çabuk çabuk.
Üç. Bir.
Bir. <laughs> Hay. Oje çok hoşuma gitti.
Bu arada bir, halacığım kimleri göstermiyor.
Altı.
Al hemen.
Ee, ne alsam? Şunu aldım. Aa, altı.
Bu altı bende. Ver. Nerede?
Burada.
Arkadaşlar abone olup like atın. Bak atmadığımız için şanssızlık geliyor. Ya yine atmadım ben.
Hadi Alişko.
Dört ne? Dört neydi?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
At hala. Ay. Ha ha.
Aa!
Şu çırpıcı gelsin bana. Yumurtaları çırparız.
Altı. Ee, bir tane oraya alalım.
Korkuyorum ya. Şu an en şanssız benim.
İki.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar en şanslı benim. Bu arada parmağını tutma halacığım lütfen.
Pardon.
Ya.
Dört. <laughs>
Yahoo!
Halam bir aldı. Halam en şanslı.
Oreo.
İnadına oraya aldım.
Halacığım zar kimdeyse onu çek.
İki. Anne de.
Annem de.
Hadi arkadaşlar. Bak atmadığımız için olmuyor.
Hadi beş at.
Ya. Dört dedim takas olsun ya.
Beş.
Beş ya.
Bir.
Bir. Seç seç.
Ee,
Halacığım kimi gö göstereceksin sen?
dur seç, seçeyim seçeyim. Ee, sekizi alayım ben ya. Sekiz güzeldi.
Ya bak like atmıyorsunuz harbi.
Beni likelayın. Bir.
Ya.
Ah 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 ay.
Ya bakın.
Ah, ah çok şanslıyım.
Güzel.
Ah ah.
O zaman halam halam için likelayın.
Beş. Oy bayağı bir şey aldım ben. Ay bana da çıkmıyor. Beni de likelayın.
Evet halam Önder'i likelayın. Annemin de likelayın.
Dört. Ay Ömer sen en, en şanslı Aliş bu.
Ah. Ma.
Önder Bey. Annem bir.
Annem bir. Evet.
Ya ben bir şey alamadım ya.
Bir ses aldım. Hadi.
Ben? Ya ama bana çıkmayacak bakın bakın.
Vereyim mi?
Ah, altı seç.
Kesin oraya alacağım.
Rocco.
Hayır hayır vazgeçtim vazgeçtim.
Oraya aldın aldın.
Vazgeçtim.
Ya.
O ben bilmiyorum orada.
Hedefim bu. Ya da bu. Anneye bunu güzel bir takas yaparım ben.
Halam dört aldı.
He. Üç.
Görünüyor mu bilmiyorum ne kadar ne görünüyor.
Ben
Anne sana çıkarsa direkt bundan al. Sen istiyorsun bundan.
Vermem.
Ya da ben alırım sana takas yaparım.
Züberler benim.
arkadaşlar yeter. Hadi.
At at.
O. Aa, bir, a, üç, üç
Arkadaşlar
Bir ya da altı almak istiyorum.
ya.
yine ilave kural değiştireceğim.
Aa.
Ne? Üç. Üçte mi ne? Kaçta?
Dört.
Beşte.
O beşte.
Tamam.
Bir, beş, altı.
Tamam. Üçte takas olsun ya.
Şimdi o, Allah Allah.
Ya.
Üç
Dört.
Dört.
kaçtı?
Dört.
Bir, beş, altı. Hay, ay ay beş, beş.
Altı. Bir, beş.
Beş züber benim olsun.
Aa.
Ver.
Ha.
Glutensiz.
Altı.
Tavsiye ederim.
Aa reklam.
<laughs> Her şey reklam buradaki.
Aynen.
Hani sen niye bunu aldın oğlum? Üç var.
Altı. Oo.
Oh.
Onu niye aldın?
Aa, açıldı bunun kapağı
Kötü hediye.
Kötü hediye.
açıldı.
Dört.
Halacığım bunun kapağı açıldı.
Bir. Ee,
Hmm.
Halacığım bu kuruyacak.
Anişkom hangisini en çok seviyorsun?
Hepsi.
Hepsini. Bunu aldım.
Haliş.
Anne ben bunu takas ederiz artık. Hı hı. Ya da Halis Pay, Halis Pay'la şunu alırım artık.
Aa, tamam.
Peki benden ne istiyorsun?
Şimdi.
Bunu mu bunu mu? Ee, bunu, bunu, bunu Ömer teker teker veririm.
Yes.
Ne aldın? Hadi bakalım.
Hay.
Oğlum bu üçü birden bir.
Ay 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 Züber.
Aa. Hadi Ömer.
Halacığım ikinci turda yeniden mi koyuyoruz?
Üç.
Alıyor alıyor.
Ha alıyorum. Aldım.
Ay yoktu. Ver.
Aa.
Beşti. Unuttum.
Anne hadi.
Hadi son hediye. Bir, üç, altı.
Altı. Altı al al.
Dört. Aldı.
Aa. Aa, gözler de görmüyor artık.
Dört.
Hadi beni likelayın.
Ne aldın?
Rocco.
Ya.
Vereceğim takas için. Ay hepsi benim olsun.
Hayır.
Hepsi benim olsun. Şunlar benim.
Şunu alacağım ben, bunu alacağım.
Şunlar Alp'in.
Ö Alp ve Önder'i.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Kedisi benim.
Uf, atma.
Likelayın da alsın artık.
Bunu alacağım tabii.
Vay, altı.
Ya ben bunu sevmem ya. Ben
Ama bu
Anneyle
diğerini
kalmıyor ki.
takaslarsın.
anneme vereceğim ben bunu. Halacığım yeri
Kaç?
Dört.
göster.
Ben de.
Buraya böyle öyle kal.
İki.
Evet ve son hediye kimde acaba?
İki var mıydı? Son hediye kimin?
Benim olacak. O da benim olacak.
Hayır.
Hadi Ömer atama.
Şansa.
Benim olacak. Ve
Çıkma.
ya.
Zaten bu turda kim kazanır zaten bir şey olmuyor ki.
Ya. Ah, anneye gitti.
Hadi bakalım.
Tamam.
Evet, herkesin şu anki hediyeleri.
Evet.
Birinci tur bitti.
Ne?
İşte hediyelerimiz.
Hayır, şanslı.
Ben çok şanslıyım, hep şanslıyım. Şimdi ikinci tura başlıyoruz.
Sıra benden başlasın.
Nasıldı? Bir atan alır, verir.
Ver.
Evet.
Üç atan takas, altı atan alır.
Şimdi arkadaşlar birinci bölümün burada sonuna geliyoruz.
Ne?
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde sonlardan böyle atmaya başladı. Görüşürüz.